Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Harry Potter hakkında konuşacağız. Ama Harry Potter'ın bütün kitapları hakkında değil. Aslında Harry Potter hakkında konuşmayacağız. Kitap öneri, Harry Potter kitabını önereceğim falan. Yorumlayacağız. Ama ondan öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Benim elimde Harry Potter ve Melez Prens YKY birinci baskı kitabı var. Bu kitap bana hediye geldi. Ancak yani hediye derken hediye verildi ama ben aslında verildi bana, senin olsun dediler falan. Ben de aldım. Aslında ben kitaplığımda tutmak istiyordum. Ama sonrasında kitaplığımda durduğu zaman da okuyacağımı sanmıyorum. Çünkü yeni basımlarını almak istiyorum. Dedim ki zaten okumayacağım. Zaten ilk 20 sayfası falan yırtık. Yani yırtık derken sayfalar kopmuş. Bazı sayfalar eksik herhalde. Okumam zaten dedim. Kitaplığımda duracağım dedim. Satayım, para elde edeyim ve o parayla kitap alayım dedim. Ve satışa çıkarıyorum. Aslında Gardırop diye bir uygulama var. Oradan satışa çıkardım. Ben donuyor muyum? Donma. Evet, kitabımız bu şekilde arkadaşlar. Biraz yakınına geleyim. Harry Potter ve Melez Prens. Şu an ters gözüküyor yazılar. YKY birinci baskı. Şöyle hatta size şöyle kanıtlayayım. Daha yeni Türk lirasının olduğu zaman, yeni Türk lirası olduğu zamanlar YTL zamanı. Ay keşke arka kamera yapabilseydim ama olur mu? Hayır. Olmuyor. Hatta ya isteyen zaten alıcı olursa bana Instagram'dan ulaşabilirler. Samet Takak 0233. Oradan size gösterebilirim DM'den. Fotoğraflarını atarım size. İsterseniz Gardırop uygulamasını indirip benim adımı ve soyadımı aratırsanız çıkabilirim, bilmiyorum. Böyle bir kitap. Şöyle sadece ilk sayfalar işte yırtık. Bir de sayfa eksikliği var herhalde. Bilmiyorum, tam bakmadım. Evet, sayfa eksikliği var. Ama yani ilk baskı güzel. Sayfalarını ben koparmadım, öyleydi. Şimdi ise asıl meselemize... Bu arada. Bu arada arkadaşlar kitabın fiyatı 170 liraya satıyordum. Ama 20 lira düşürdüm. Çünkü sayfaları eksik ve kopuk olduğu için 20 lira düşürdüm ve 150 liraya satışa çıkardım. Bu kırışıklıklarına takmıyorum çünkü hani birinci baskı ne yapacağım? Ne yapayım yani, ben isteyerek yapmadım. O yüzden 150 liraya satıyorum. Bence yine iyi bir fiyat diye düşünüyorum. Ya bakın internette Tam fiyat belirleyemiyorum yani. İnsanlar kafalarına göre fiyat koyuyorlar. Ortalama fiyat olarak 150 lirayı seçtim. 150 liraya bir kitabı satarak 2-3 kitap alabileceğimi düşünüyorum. O da daha fazla da olabilir. Bu da güzel bir şey. Şimdi ise 3 tane Harry Potter kitabım var elimde. Harry Potter ve Felsefe Taşı, Harry Potter ve Sırlar Odası, Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. Azkaban Tutsağı hakkında çok yorum yapamayacağım. Çünkü daha kitabın 184-185. sayfalarındayım ve bu aralar Harry Potter, yani Harry Potter tarzı kitaplar değil de aşk kitapları ya da modern klasikler okumak istiyorum. Bu yüzden de bunu okumayı bıraktım şu anlık. Ama hala ayrıcım içinde ve kaldığım yerden devam edeceğim. Harry Potter ve Felsefe Taşı'na gelecek olursak filmini izleyenler zaten bilirler. Ama şöyle bir şey var ki önceki kitabı tanıtayım ben. O sırada anlatırım herhalde ya da bir saniye önce göstereyim. <laughs> Böyle bir kapak var. Ön kapağı J.K. Rowling, Harry Potter ve Felsefe Taşı yazıyor. Kapağımızda Hagrid var, Hogwarts var, Harry, Hermione ve Ron var. YKY'de 66. baskıymış bu. Çeviren Ülkü Taner. Kitabın arkası böyle. Hedwig değil de Baykuş var. Kitapların arkalarında zaten kitabın konusu olarak bir şeyler var. Yani böyle. Açtığınız zaman da burada böyle bir şey var. Arkada J.K. Rowling falan var. J.K. Rowling'e sinirliyim. Zaten takip etmiyorum kendisini çok fazla. Ben bu kitabı çok sevdim. Bayağı böyle hemen bitirdim falan. Bir de her şeyin başlangıcı olduğu için hoşuma gidiyor. Burada bir yazıyor zaten, numaralandırılmışlar. Birinci kitap diye. Çok güzel. Harry Potter filmlerini izleyen insanlar zaten anlarlar. Ama şöyle bir şey var ki kitaptan, filmlerden de çok şey var bunda. Filmlere konulmayan çoğu çok fazla şey var. Konuşamıyorum. Kaç sayfa bu kitap? 272 sayfa arkadaşlar. Filmde, kitapta olanların çoğu filmde yok. Cidden bunu gördüm. O yüzden okursanız bence daha güzel olur. Bunu da böyle bırakıyorum. Harry Potter ve Sırlar Odası var. Bu kitabın da kapağı bu şekilde. Arkasında Dobby var. Bilirsiniz ki ya filmlerini izleyenler anlarlar. İkinci kitapta Dobby geliyor. Birinci kitapta Baykuş Postası geliyor falan. Arkası da böyle. Önü de bu şekilde Basilisk var. Elinde Gryffindor kılıcı var Harry'nin. Bu ne ya? Gider misin?
Harry'nin elinde Gryffindor kılıcı var. Basilisk'i ağzını açmış ve anka kuşu var. Anka kuşu Fawkes var. Konuşamıyorum ben bugün. Sonrasında yerde yatan Ginny'yi görüyoruz şurada. Çok güzel, detaylı detaylı. Bu kitapta 314 sayfaymış. Bu kitabın da burası yine bu şekilde baykuş var. Bunda da Dobby var. Yine burası da J.K. Rowling. Kitap çok güzeldi. Ben Sırlar Odası filmini çok sevmiyorum. Bana sıkıcı geliyor. Azkaban Tutsağı o da öyle. Ama yani kitabı güzeldi. Fena değildi. Hoşuma gitti. Gelelim son kitaba. Aslında son kitap değil bu seri 7 kitap ama bende 3. kitabı var sadece. 3 kitaba kadar aldım. Bu da Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. Ben arkadaki şeyleri Voldemort sanmıştım. Ruh emicilermiş. Zaten 3. filmde Voldemort yok. 3. kitapta da Voldemort bahsedilmiyor. Çünkü 3. kitapta Voldemort yok. <laughs> Böyle arkasında Hızır Otobüs var. Yine Hızır Otobüsü'nü ilk defa burada görüyoruz. Bir daha da görmüyoruz zaten herhalde. Şöyle göstereyim. Burada Harry'nin elinde asası, yaptığı Patronus büyüsü, karanlık orman var arkada. Sonra ne anlatabilirim? Dolunay var. Remus Lupin'in şeyi. Ruh emiciler var. Ruh emiciler Harry'yi emiyorlar. Sirius Black de olması lazım. Yerde yatıyor herhalde o da. Böyle. Hatta Harry ile Hermione şeye gidiyorlar. Hani geçmişe gidiyorlar ve orada durduruyorlar ya. Patronus yapan kişi. Oraya kadar gelmedim ama filmde görmüştüm ve biliyorum. Bu arada özür dilerim. Mesaj geldi. Böyle. Bu da 3. kitap diye numarası var. Bu kitabın da burası böyle. Arkasında J.K. Rowling var. J.K. Rowling'in açılımı, J.K.'nin açılımını hatırlamıyorum. YKY'de 49. baskı. Bu da YKY'de 50. baskı. Bu da YKY'de 1. baskı. Harry Potter ve Felsefe Taşı. Bu da YKY'de 66. baskı. Böyle kitap yorumlarını yapmadım ben bunların. Felsefe Taşı çok güzel. Aslında olmasaydı daha güzel olurdu kitaplarda. Şu benim hoşuma gitmiyor. Üçüncü kişi ağzından anlatılması. Harry'nin ağzından anlatılmıyor. Hermione'nin ağzından anlatılmıyor. Ron'dan anlatılmıyor. Yazarın ağzından anlatılıyor olay. Bu benim hoşuma gitmeyen bir şey. Ben kitap okuyacağım ama karakterin içini görmek isterim. Yani yazar ne kadar anlatırsa anlatsın onu hissedemem.
Bu yüzden de genellikle yazarın değil de birinci şahıstan anlatılmasını severim. Ve kitaplarda şunu da çok severim. Başka karakterleri de görebilelim. Yani Harry'nin ağzından anlatılıyor, okey. Hermione'nin ağzından da anlatılsın, Ron'un ağzından da anlatılsın. Ama ne Harry ne Ron ne de Hermione'den anlatılmıyor. Yazar kendi ağzından anlatıyor. Bu benim hoşuma gitmiyor. Bütün seri de böyle diye biliyorum. Birinci kitabı bitireli biraz olduğu için hatırlamıyorum. Uzun kollarını yel değirmeni gibi sallayarak Wingardium Leviosa diye bağırıyordu. Harry Hermione'nin atıldığını duydu. Bakın duydu diyor mesela. Harry Hermione'nin atıldığını değil de Hermione'ye atıldı. Ya atıldım. Birinci kişi ağzına anlatılması çok daha güzel olur. Bu herhalde yine öyle. Aynen yani seri o şekilde. Sırlar Odası da aynı şekilde. Sırlar Odası aslında sıkıcı değil ama bana sıkıcı geliyor. Ama kitabı güzeldi. Kitabını beğendim. Bir günde bitirebilir misiniz? Çok hevesliyseniz bitirirsiniz. Ama 3. kitaptan sonra hevesim kaçtı. Yani kitaptan kaynaklı değil. Sadece yani Harry Potter okumak istemedim. Aslında Harry Potter tarzı kitaplar okumak istemedim. Mesela yabancıyı aldım ve şu an yabancı tarzı kitap okumak istemiyorum. Bu yüzden de Stefan Zweig'ın kitaplarını aldım. Satrancı aldım, Mecburiyeti aldım. Bir Kadının 24, Yaşamından 24 Saati aldım. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubunu aldım. Bir de Harry Potter'lı boyama kitabı aldım. Yani Harry Potter'ı hala seviyorum. Ama ilgi alanlarım değişiyor yavaş yavaş. Kitap seçimlerim falan değişiyor. Şiir kitabı istiyorum. Mesela Özdemir Asaf Lavinia kitabını istiyorum. Umarım onu da alabilirim. Böyle güzel bir kitap yani. Güzel kitaplar. Seri çok güzel. Seri bize yeni bir dünya veriyor. Yani hani bir söz vardır ya, kim söylemişti hatırlamıyorum. Kitap okuyan insan birçok dünya yaşar ama kitap okumayan insan sadece bir dünya. Kitap okuyan insan birden çok hayat yaşar diye biliyorum. Okumayan insansa sadece bir hayat yaşar diye bir söz var. Yanlış hatırlıyorsam yorumlara yazın. Yorumları açmaya çalışırım. Unutmazsam inşallah unutmam ve yorumları açarım. Güzeller. Ama şey yani Azkaban Tutsağı'nı bitirsem bile Ateş Kadehi'ni alamam. Neden alamam? Uzun gelir bana. Ben okuyamam. Uzun gelir. Ateş Kadehi'ni, hadi Ateş Kadehi'ni de okudum. Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nı okumaya hazır değilim. Yani o kadar okumaya hevesim olduğunu sanmıyorum. Ama mesela şu çok güzel. Özür dilerim. Renkler mesela. Renk uyumları bence çok güzel. Böyle yan yana getirdiğinizde çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Bu da benim hoşuma gidiyor. Ama bu kitabını getirince çok absürt oluyor mesela. Şöyle 3. kitabın yanına getireyim. Çok absürt duruyor. Ama yani satılığa çıkarıyorum. Hatta arkasındaki yazıyı da okuyayım size.
Büyücüler dünyasında devam eden karmaşa artık Muggle'ların dünyasını da etkilemeye başlamıştır. Harry Potter Hogwarts'taki 6. yılını feci yorucu büyücülük sınavlarına hazırlanarak geçireceğini düşünmektedir. Artık Quidditch takımının da kaptanıdır. Ancak Diagon yolundaki okul alışverişi sırasında Draco Malfoy'un bir şeyler çevirdiğini fark eder. Lord Voldemort'un geçmişiyle ilgili pek çok bilinmeyen ortaya çıkarken bir yandan da Malfoy'un neyin peşinde olduğunu öğrenmeye çalışan Harry'i yine zor günler beklemektedir. Harry Potter ve Melez Prens'te de dizinin ilk 5 kitabında olduğu gibi geçmişte sorulmuş pek çok sorunun yanıtını veren J.K. Rowling okuyucuyu yeni sorularla Harry Potter'da yeni sorunlarla baş başa bırakıyor. Okumamda bir sıkıntı var ya. Şöyle arkadaşlar, sayfaları beyaz. Normal sayfa renginde değil, sayfaları beyaz renkte. Ve bir şeyler gelmiş bu kitabın başına. Bilmiyorum ne geldi. Bilmiyorum ne gelmiş. Sayfalar böyle çıkmış. Bayağı bazı sayfaları yok. Ama kitap eski, ne yapayım yani. Kaç yılında çıkmış birinci baskısı? Birinci baskısı ne zaman çıktı gösteriliyor mu? 2005'te çıkmış olması lazım. Birinci baskı adedi 75 binmiş. Birinci baskı yani kitap. Acar Matbaacılık 50 bin 3 yani Yapı Kredi Yayınları Doğan Kardeş falan diyor. Kitap bu şekilde. Bu kitabın bir kapağı var. Şu içi böyle ama bazıları da böyle beyazlı yapılmış. Böyle birinci baskı Harry Potter Melez Prens. Aslında bu değerlenebilir ama bilmiyorum. Satıyorum ya. 150 lira. İndirim uygulamak istemiyorum. Kitap alacağım çünkü. Bu şekilde. Güzel yani. Şunu söylemek istiyorum son olarak. Biliyorsunuz bütün kitaplar bize yeni dünyalar verirler. Harry Potter da öyle. Ben kitaplar hakkında çok bir şey söyleyemezsem de filmleri bana güzel bir dünya veriyor. Mesela izlediğim zaman sanki yeniden izliyormuşum gibi oluyor ve uzun zamandır izlemiyorum ve unutmaya başladım. Aslında izlesem çok güzel olur ama yemiyor yani. Harry Potter şeyi yapmaya yemiyor, izlemeye sürekli. O yüzden izlemiyorum hala. Ama güzel yani, çok güzel bir dünya. Kitaplar değil, yani kitaplar değil de falan. Kitapları da çok güzel. Ama ben filmlerini daha çok seviyorum galiba. Ama kitaplarındaki detaylar benim daha çok hoşuma gidiyor. Bu güzel yani. Çoğu detayı var. Filmde olmayan çok şey var burada. O yüzden kitaplarını okursanız bir tık daha oluyor. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.